Gel buraya çocuk adam. <laughs> Oo.
6-3 oldu dokunulmazlıkta.
Kendi isminden başla.
Iron Man, Doctor Strange, Hulk, and Captain America.
We are fucking strangers.
Hadi Nisa.
En mutlu oldum. Yes. Evet. Yes.
Hayır. Nisa Barış'ı alırız çünkü Barış Nisa'dan çekiniyor. Yendiği için.
Elif kaçırdı ama Nisa. Düştü kalktı geriler. Asla göründüğü gibi bir oyun değil.
Bas, kaldır ayağını.
Ben öyle düşünüyorum kanka.
Kendine geldin mi?
Geldim, uyandım şimdi.
7-4. 7-4. 7-4. 7-4.
Aynen, çok iyi. Doğru mu? Doğru yaptın. Haydi Arda!
6-3 oldu dokunulmazlıkta.
Kendi isminden başla.
Iron Man, Doctor Strange, Hulk, and Captain America.
We are fucking Strangers.
Hadi Nisa.
En mutlu oldum. Yes. Evet. Yes.
Hayır. Nisa Barış'ı alırız çünkü Barış Nisa'dan çekiniyor. Yendiği için.
Elif kaçırdı ama Nisa. Düştü kalktı geriler. Asla göründüğü gibi bir oyun değil.
Ben öyle düşünüyorum sanki.
Kendine geldin mi?
7 4 7 4 7 4 7 4.
Aynen çok iyi. Doğru mu? Doğru yaptın. Haydi Arda!
Kendi isminden başla.
Iron Man, Doctor Strange, Hulk, and Captain America.
We are fucking strangers.
Hadi Nisa.